Ama sadakat yeğen, gerektiğinde o yüreği fırlatıp yere atmaktır.
Esnafı da getirecektik. Ama yerimiz dar. Ah, tanıştırayım. Ramiz dayı, Ezel, Ezel, Ramiz dayı. Konuş dayı, bana Ömer'i anlat.
Ömer'in nesini anlatayım sana kardeş? Ömer işte öyle herhangi biriydi. Ömer önemsizdi. Ömer cahildi. Ömer saftı. Ömer'i kullandılar, horladılar, itip kaktılar Ömer'i. Sonra da fırlatıp bir kenara attılar. Ömer'den ne kaldı ki? Ne anlatayım sana kardeş?
Bana Ömer'i anlat.
Ömer burada olsaydı kardeş durmazdı. Üstüne atlardı senin. Benim yerime kurşunu yerdi. Ömer'in zaafı sadakatiydi. Ömer bir köpek gibi sadıktı sevdiklerine. Onun için de hapiste köpek gibi öldü.
Neler dedi sana? Neler anlattı?
Ne dediyse benimle birlikte mezara gidecek kardeş.
Ezel, sen beni çözdüğünü sanıyorsun ya. Hani bankada param var diye beni çözdün. Hallettin sanıyorsun ya. Parası olan adamların derdi de o. Her şeyi anladıklarını zannediyorlar. Usta, sen beni çözmedin. Ben de seni çözmedim. Daha. Bugün o problemi hallediyoruz. Ben olmak nasıl bir şey biliyor musun?
Göstereyim sana. Emri ver. Emri ver. Can almak yetmez. Emri verdin mi? Gündelik işlerin arasında iki kelime. Vur onu. Bitir işi. Çek tetiği. Emri verdin mi? İşte ancak o zaman anlarsın. Ben olmanın nasıl boktan bir şey olduğunu. Emri ver Ezel.
Hayır.
Sen bilirsin. Ama emri versen de vermesen de bugün burada bu adam ölecek. Ama unutma ki eğer emri verirsen sen benim kim olduğumu anlarsın. Ama vermezsen ben senin kim olduğunu anlarım.
Ateş et.
Ne dedin?
Vur onu, ateş et.
Yapma ya. Ne acımasız adamsın lan sen. Ben bırakacaktım ihtiyarı. Madem emri verdin.
Dur kardeş. Gitmeden son bir hikaye anlatayım sana.
<laughs> Deli misin sen dayı?
Hikaye Hasan Sabbah'ın hikayesi. Bilir misin Hasan Sabbah'ı? Daha iyi. Hasan Sabbah, dağın tepesinde oturan ihtiyar bir adam. Sultan Hasan Sabbah'ın düşmanı. Bir gün saraya bir elçi gelir. Ya olmuyor böyle. Hikaye çok uzun. Zaten bu hikayeyi daha önce dinleyenler de var. En iyisi ben hikayenin sonunu anlatayım kardeş.
Ne oluyor lan?
Şimdi anladın mı ben olmanın nasıl bir şey olduğunu kardeş? Emir vereyim mi? Vereyim değil mi? Kardeş? Yetmez.
Orası belli olmaz dayı. Belki de yeter.
Hadi eyvallah. Kalın sağlıcakla.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Bunlar mı Ömer'in anne babası? Bak bak. Ne diyorsunuz siz? Ne dediniz demin? Mümtaz. Mümtaz Bey ne oluyor dedim sana. Mümtaz Bey. Mümtaz. Ne oldu diyorum sana Mümtaz Bey. Mümtaz Bey.
Gözün üstlerinde olsun.
Şu işleri burada yapma ya Ali. Hani yapman gerekiyorsa da ben görmeyeyim.
Gözünü kapa o zaman. Sürek avına çıkıyoruz farz et.
Neymiş zavallı hayvanın suçu?
Arazime girdi.
Bu bizim kumarhane işiyle mi alakalı?
Vurunca anlarız.
Dur. Gitmeden sana iyi haber. Mert haberi çıkarmış.
Bu mu iyi haber?
Ömer bize son bir kıyak yapmış.
Bir mektup var diyor burada. Mektup mu yazmış Ömer?
O mektup bizim en büyük güvencemiz Ali. Ömer'in itirafı. Kendi ağzından. Arkadaşlığın kralını yapmış bize. Ha?
Kes sesini.
Ne?
Yok sana demedim. Niye yapmış Ömer?
Utançtan.
Niye utansın ki? O bir şey yapmadı.
Kendi yaptığın şeyden utanmazsın ki oğlum. Başkalarının senin yaptığını sandığı şeyden dolayı utanırsın. Kendinden düşün. Katil adam utanmaz. Ama utanç adamı katil yapar.
Cengiz, bildiğin yok.
Bu dersi de iyi öğrenmişsin yani.
Hangi ders o dayı? Beni seven herkesi kendimden uzaklaştırma dersi mi?
Hayatta öyle şeyler vardır ki yeğen, mutlaka yapılmaları gerek. Ama yapılması için mutlaka yalnız yapılmaları gerek. Yalnız.
Sen söyle o zaman dayı. Bu kadar şeyi bilip de yapayalnız kalmak nasıl bir şeydir?
Yeğen, yalnız kalan bir adam hiç yalnızlığından kimseye bahsedebilir mi? Ha? Hayır, bahsedemez. Yalnızlık yaşamda bir an, hep yeniden başlayan, dışından anlaşılmaz. Yalnızlık kocaman bir yalan, kovdukça kovalayan paylaşılmaz. Yalnızlık paylaşılmaz. Paylaşılırsa yalnızlık olmaz. Şimdi gelecekler. Sıra son derste.
Dinliyorum dayı.
<laughs> Yo yo yeğen. Benim sana ders verdiğim yeri geçtik. Boynuz kulağa geçti. Çırak oldu usta. Şimdi ben seni dinliyorum. Söyle bakalım. Ne yapmam gerek usta?
Dayı.
Söyle usta, söyle. Ne yapmam gerek?
Gitmen gerek dayı.
Nedenmiş o?
Fazla girdin işe. Ali peşine düştü. Ali kokuyu aldı dayı, vazgeçmez. Bulur seni.
Beni bulursa?
Seni bulursa beni bulur.
Söyle yeğen.
Beni tehlikeye atmamak için ortadan kaybolman gerek dayı. Dayı, içimden bir ses boş durmayacağını söylüyor.
Yeğen, hayatta öyle şeyler var ki mutlaka yapmak gerek. Ama mutlaka yalnız yapmak gerek.
Dayı, bu senin son görüşüm değil. Anlıyor musun beni?
Rahman'dan aldım bir müşteri. Ne tarafa bey amca?
Sen sür hele, yolda düşünürüz. Kış günü İstanbul sokaklarında direksiyon sallamak pek kolay değil, değil mi?
Of hem de nasıl amca.
Taksi senin mi bari?
Benim amca.
Ha, 25 yıl çeyrek asır eder. Çeyrek asırda affetmiyorsan af dilemek aptallık değil midir kardeş ha?
Amca vallahi anlamadım.
Diyeceğim o ki, söyle ona, istediği benim canımsa eğer, orada bitecekse bu iş, alsın canımı.
Amca ne söylüyorsun sen ya? Kimle konuşuyorsun?
Benimle bitecekse bu iş, bitsin, bitir işimi. Ama söylesin, söz versin.
Amca sen yanlış taksiye bindin galiba. Evin neredeyse söyle de bırakayım seni Allah aşkına ya.
Kardeş, biraz önce konuştuğun makinenin kablosunu kesmişsin. Taksiyi çaldığın şoför solak. Bak, tablasını sol tarafa koymuş. Sen sağ elini kullanıyorsun değil mi? Ha? Aynanın üzerindeki fotoğrafa bak. Eğer estetik yaptırmadıysan senin fotoğrafın değil.
İyi misin dayı?
Ha?
Demişti. İyidir demişti.
25 yıl benimle bitecek mi?
Hayır.
Bir zamanlar iki adam varmış. Biri diğerine öyle bir kötülük yapmış ki ikisi de yalnız kalmış.
Bunlardan biri iyiymiş, biri kötü. Biri fakir, diğeri zengin. Biri yaşayacak, diğeri ölecek. Kimin hikayesi olursa olsun.
Yapamam. Anlasana dayı, yapamam. Bir tane Ali var. Para için beni sattı. Adam vurdu, benim üstüme attı. Söylersem ailemi öldürmekle tehdit etti. Bu adam katil zaten. Bir tane Ali var, Allah için ölmeyi hak ediyor Ali. Ama bir de öbür Ali var dayı. O adam bana abilik etti. Benim canımı sakınmadı sadece. Gururumu, onurumu sakındı. Bir tane Ali var dayı. Ben sana o Ali'yi hiç anlatmadım. Beni korumaya çalışırken köpek ısırdı bu Ali'yi, hart diye. Şimdi koluna baksan görürsün. Öbürü var. Ama bunu da hatırlıyorum ben. O yara izi gitmemiş. Duruyor kolumda. Bir tane Ali var dayı. Ama öbürü de var. İkisi birden mi ha? Böyle mi oluyor bu iş?
Ya nefret edeceksin, ya seveceksin yeğen. İkisini birden yapmaya kalkarsan orta yerden çatlarsın, ikiye bölünürsün.
Yapamam. Yapamam dayı.
Sen yapmayacaksın yeğen. Sen emir vereceksin, sonra gideceksin. Sen yapmayacaksın, ben yapacağım. Ben.
Ne konuşuyorlar?
Beni konuşuyorlar.
Sana yerini ben söyleyeceğim.
Evet dayı.
Sana gününü ben söyleyeceğim.
Evet dayı.
Tetiği sen çekeceksin. Ama Ali'yi ben öldüreceğim.
Evet dayı.
Ezel?
Hadi söyle Kamil. Yanlış yapıyorsun de. Ters ters bak bana.
Hani bu iş bitince oğluma dönecektim de. Elin kime değiyorsa yakıyorsun de. Kafayı intikamla öyle yemişsin ki... seni canı gönülden sevenleri bir bir harcıyorsun de. Söyle. Beni Ali vurmadın. Beni sen vurdun de. Bir şey söyle Kamil. Söyleyebileceğin en kötü şeyi söyle. Ama sakın ölme. Yaşa. Yaşa ki katil olmayayım. Kamil abi. Dayı. Başlayalım. Ya vazgeçerse? Sevdi Ali'yi dayı. Ya son anda yapamazsa?
Yapamazsa yeğen, yerine yapacak olanın işi artar sadece.